Arkadaşlar merhaba, ekranları başında videomu izleyen herkese hoş geldin diyorum. Bir süredir video çekemiyordum. Bunun sebebi yeni sistem toplamamdı. Şu an yeni sistemimiz hazır. Biraz böyle aceleye geldi. Ben duramadım. Yeni sistemimizi topladık. Aslında ben parçaları sizlere ayrı ayrı tanıtıp kutu açılışı yapmak istiyordum. Neyse sistemimizi topladık. Sistemdeki parçalardan, kasamdaki parçalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, bilgisayarımızın özellikleri bunlar. Sizlere tek tek parçalardan da bahsedeyim. Ekran kartımız AMD Radeon RX 7900 XTX 24 GB arkadaşlar. 32 GB XPG RAM'lerimiz var. Asus'un sıvı soğutucusu var. MSI anakartı var. Kasamızın ismi Lian Li. Sonrasında monitörümüz arkadaşlar Samsung 27 inç Odyssey G7 240 Hz 1 milisaniye. Sonrasında klavyemizi falan da göstereyim sizlere. Klavyemiz kablosuz bir klavyemiz var arkadaşlar. Redragon ismi. Mouse'umuz Logitech G502X Pro muydu? Öyle bir şeydi galiba. Tam ismini hatırlayamadım. Kulaklığımı biliyorsunuz zaten. Kulaklığım Logitech'in G733. Bunun da ilk bakışını gerçekleştirmiştim kanalımda zaten. İzlemek isteyenler kanalımdaki videodan görebilirler. Özellikleri bu şekilde. Windows 10. Sonrasında kasamızı da şöyle biraz ayrıntılı bir şekilde yakınlaştırarak sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi Asus'un bu fanları arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi görüntülü ekranı var Asus'un. RAM'lerimiz bu şekilde. Anakartımız MSI. Gördüğünüz gibi. Bu da ekran kartımız. Tamam. RAM'lerimiz RGB'li. Şu açıdan da sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi kasamızın yan tarafta bir RGB aydınlatması var. Bunu isteğinize göre değiştirebiliyormuşsunuz. Hatta ben şuradan bir deneyeyim. Buradan mesela kırmızı, yeşil. Buradan değişik şekillerde ayarlayabiliyorsunuz. Şu üst bastığınız zaman da otomatik oluyor. Bu RGB aydınlatmaların arkadaşlar anakart üzerinden yapılabiliyormuş. Onu ben bilmiyorum ama ilerleyen dönemlerde öğrenirim. Sizler de görmek isterseniz gösterebilirim. Kasamız bu şekilde. Umarım izlerken keyif almış, eğlenmişsinizdir. Klavyemizden, mouse'umuzdan bahsettim. Kulaklığımızı biliyorsunuz zaten. Ekranımızdan da monitörümüzden de bahsettik. Bilgisayar özelliklerinden de bahsettim.
Elimden geldiği kadar sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almış, eğlenmişsinizdir. Ha bu arada şunları gördünüz. Şunları kapatalım. Ekranda arkadaşlar uygulama olarak henüz bir uygulamamız yok. Oyun olarak sadece God of War var. God of War oyunumuzu arkadaşlar ilk bakışını gerçekleştireceğiz. Sizler için video çekeceğim en kısa sürede. Onun videosu gelecek. Ayrıca oyun isteyen arkadaşlarımız da istediğiniz oyunu yorumlarda belirtebilirler. Yeni oyun videoları gelecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kullandığım programı da isterseniz merak edenler varsa göstereyim. Belki soranlar olur. Kullandığım programlar arkadaşlar, burada bir tane oyun çalışıyor mu diye kontrol etmek istedim. Bir tane videomuz var. Action programımız. Şu programı yeni indirdik. CapCut. Bunu da öğreneceğiz. OBS Studio isimli bir programımız var. Hearthstone'u zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Kaydımızı sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone